Kitap okumak, yürüyüş yapmak, saydığımız şeyler çok kısıtlı.
Bunun alternatifleri de var. En iyi bildiğimiz örnekleri kullanmaya çalışıyorum. Şu andaki çalışmalar mesela müzik dinlemenin inanılmaz onarıcı bir etkisinden bahsediyorlar.
Hı hı.
Heavy metal, hard rock vesaire bunlar agresyonu tetikliyor. Ama daha neşeli müzikler, klasik müzikler, bu tarz müzikler dinlendiği zaman beyinde tekrar şarj mekanizmaları oluşuyor.
Hı.
Sadece bu da değil. Müzik dinleyip de dans edersen onarım daha da artıyor. Şimdi bunların hepsi çok önemli şeyler. Bizim modern dünyada es geçtiğimiz, aslında geçmişe baktığımızda nostalji yaptığımız, günümüzde ihmal ettiğimiz, artık kaçımız dans ediyoruz?
Fiziksel hareket ederek zihinsel enerjimizi, duygusal enerjimizi neyse onu yükseltiyoruz anladığım kadarıyla.
Evet ama bu spordan farklı bir şey.
Hı hı.
Yani müzikle hareket etmek dinamik meditasyona benziyor aslında.
Ha, anladım.
Dışarıda bir akış var veya bir ritim var. Ama sporda bir agresyon var ve çözülme var. Gerilme çözülme mekanizması. Ama dansta gerilme çözülme yoktur. Bir uyum vardır, ahenk vardır ve aslında evrensel bir ritimle uyumlanma vardır.
Kitap okuma var bir de. En çok keyif aldığımız
Evet. Kitap okumada ne yapıyoruz? Oyuncular belli olmadığı için hayal kuruyoruz. Tabii sadece bilimsel kitaplardan bahsetmiyorum. Kitap okurken roman, hikaye, bu tarz.
klasikler.
Evet.